Değerli arkadaşlar, merhabalar. Uzun yıllardır Almanya'da yaşayan bir gazeteciyim. Malum 14 Mayıs'ta seçim var ve Türkiye'deki o kutuplaşma ortamı maalesef Almanya'da da yaşanmakta. Burada da vatandaşlarımız artık iki kutuba bölünmüş durumda. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı şeklinde. Yalnız benim asıl konuşmak istediğim mesele şu. Gurbetçilerin, Avrupa'da yaşayan Türklerin böyle vatan sevdasını, Türkiye sevdasını sorgulayan insanlar çıkıyor. Bazen görüyorum işte. Türkiye'de Euro'nun artmasından memnunsunuz. İşte 100 Euro sizin burada 2 milyar yapıyor. Aylık 2000 Euro, 3000 Euro maaş alıyorsunuz. 3000 Euro TL ile çarpıp ayda 60 bin TL kazanıp ondan sonra da işte Türkiye şöyle güzel, böyle güzel, madem çok memnunsunuz gelin ülkenizde yaşayın tarzı buradaki vatandaşlara böyle haksız ithamlarda bulunan, gurbetçilerin Türkiye aşkını, millet aşkını sorgulayan bazı şahıslar var, bazı tipler var. Ben şunu söyleyeyim öncelikle arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan, bu Almanya olsun, Fransa olsun, Hollanda hiç fark etmez. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlar bir kere ülkesini Türkiye'den binlerce kilometre uzakta da olsalar Türkiye aşkı her zaman yüreklerinde, her zaman kalplerinde. Şöyle bir algı oluşmuş. Sanki yurt dışındaki Türkler ne zaman euro değer kazansa, TL değer kaybetmeye başlasa sanki ellerini ovuşturuyorlar. İşte euronuz değerleniyor. Tabii o yüzden bu AK Parti iktidarını destekliyorsunuz, sizin de işinize geliyor şeklinde böyle çok alçakça diyeceğim ithamlarda bulunuyorlar. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Hiçbir Türk Almanya'da, yurt dışında hiçbir Türk euro değerleniyor, TL değer kaybediyor diye sevinmez. Aksine buradaki insanlar keşke Türk lirası değerlense, ülkemiz sanayi olarak kalkınsa, yani bizim TL'miz, bizim euromuz TL karşısında değer kaybetsin diye sevinenler bile olur. Benim demek istediğim şu, hiç kimse gurbetçinin Türkiye sevdasını, millet aşkını, vatan sevdasını sorgulamaya kalkmasın. Gerçekten de şöyle bir algı oluştu Türkiye'de. Yurt dışında yaşayanların tuzu kuru, işte özellikle Almanya örneği veriliyor. Almanya'da işte asgari ücret 2000-2500 euro para kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bunu bir de TL ile çarpıp ayda 40 milyar, 50 milyar para kazanıyorsunuz. Tabii size göre hayat kolay, sizin tuzunuz kuru. Çünkü euronuz değerleniyor şeklinde böyle ağır ithamlar var. Buradaki insanları suçlayanlar var. Şunu söyleyeyim. Bir kere hiçbir gurbetçi, yurt dışında yaşayan, vatanını ülkesini seven hiçbir gurbetçi birkaç kuruş eurosu değerlenecek, TL'ye karşı değer kazanıyor diye sevinmez. Aksine üzülür. Yani buradaki tüm Türklere sorun, tüm vatandaşlara sorun.
Türkiye ne kadar güçlü olursa, sanayisi ne kadar gelişirse, TL'si ne kadar değerli olursa buradaki vatandaşlar da bir o kadar mutlu olurlar. Bir de şöyle çok sık sokaklarda dolaştığım için biliyorum. İki grup insan var. Birincisi Türkiye'den ölesiye nefret eden bir grup var. Yıllar önce bir şekilde teröre bulaşmış, Türkiye'den kaçak yollarla Almanya'ya gelmiş. Almanya bunlara kucak açmış, iş imkanı sağlamış. Dolayısıyla bu insanlara ne yaparsanız yapın Türkiye'yi sevdiremiyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir Türkiye nefreti var, kinleri var. Tabii onları da pek yadırgamamak gerekiyor. Çünkü sahip oldukları her şeyi Alman hükümeti onlara bugüne kadar vermiş. Dolayısıyla onlar Almanya'yı Türkiye'den daha çok seviyorlar ve şöyle bir yanılgı içerisine giriyorlar. Sanki Türkiye'de olan her şey kötüymüş gibi yapılan iyi işlerde mesela görmezden geliniyor. Sürekli tukaka ediliyor ve hemen bir örnek veriliyor. İşte Almanya'da hayatın çok kolay olduğu, insanların çok iyi paralar kazandığı, burada devletin çalışmayan herkese iyi maaş verdiğini, para verdiğini, yaşamın çok kolay olduğu algısı var Türkiye'de. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, Almanya'da çalışmak, para kazanmak gerçekten çok zor. Özellikle bir ailede eğer karı koca çalışmıyorsa geçinmeniz mümkün değil. Türkiye'deki gibi yanlış aksettirilen bilgiler dolayısıyla öyle asgari ücretler 2000 euro, 2500 euro falan değil. Burada normal yasal asgari ücret diye aslında bir kavram da yok. Burada mini job denilen kısa süreli çalışma var. Teilzeit denilen işte günde 4-5 saat çalışılan işler var ve bir de Vollzeit denilen haftada 40 saati bulan 40 saatlik çalışma süresi var. Dolayısıyla insanların geliri de bu çalıştıkları saate göre değişiyor. Burada her şey saat ücreti üzerinden hesaplanıyor. Ve burada inanın para kazanmak hiç kolay değil. Fabrikadaki bir işçi belki 2000-2500, yeri geliyor 3000 euro para kazanıyor. Ama o insanlara bir sorun ne kadar bu parayı kazanmanın zor olduğunu. 3 vardiya olarak çalışıyorlar. Sabah, akşam ve gece vardiyasında çalışıyorlar ve Türkiye'deki gibi çalışma ortamları öyle rahat değil. Yani kafasına göre gideyim bir mola yapayım, işte 1 saat, 1,5 saat yemek molası vereyim, ardından sigara, çay, kahve molası vereyim. Yok. Buradaki fabrikalarda çalışan işçilerle keşke bir görüşseniz, bir konuşsanız. Adeta bir robot gibi sadece bir yarım saatlik yemek molasından sonra 4 saat çalışıp yarım saatlik bir yemek